Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'ndan reytingleri sonuçları açıklandı arkadaşlar. Totalde gerileme olmuş. Bir de A B S'de arkadaşlar. A B D yine reytingleri koruyup saklıyor arkadaşlar. Birkaç bölüm böyle giderse reytingleri düşecek arkadaşlar. O yüzden dizi toparlanması lazım. Seyfer'in öyle gidişattan gösteriyor ki arkadaşlar, Seyfer aşkı bitti. Düşman olacaklar bu gidişte arkadaşlar. Peki sizler neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Dünkü bölümü nasıl bulduysanız yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Kanala hala abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden işsiz haberdar olacaksınız. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı seve seve okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Muhteşem paylaşımlarımız, muhteşem görüntülerimiz geliyor arkadaşlar. Gelmekte de olacak. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle. Biz takipte kalmayı unutmayın.